yirmi yıldır senin peşinden koştuğum kadar topun peşinden koşsaydım şimdiye kadar futbolcu olmuştum. Herkes fazlasıyla sevmiş, ben eksikleriyle de sevdim oysa. Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Bir bitmediniz gitti anasını satayım ya.
Mersin gibiyim artık. Ne kadar yakıp kavursam da benden vazgeçemiyorsun. Telefonda polisim, savcıyım diyenlere, bir de seni seviyorum diyenlere inanmayın.
Şair olacak ha yakında.
Abim son zamanlarda çok canımı sıkıyor. Ya bununla konuş ya da ben konuşursam çok ağır konuşurum.
Tamam oğlum, konuşurum ben.
Ne yapıyorsunuz Dalton kardeşler?
Aha geldi konuş. Yok yok sen söyle.
Kardeşi sana bir şey diyeceğimiş.
Ne oldu lan vıdırık?
Sen yokken ev sanki bir zulüm. Az daha erken gel gülüm.
İyi aferin, ben de öyle tahmin etmiştim.
Beş para eder mi varlığın dedim. Pazarlık payı var mı dedi. Üç liraya anlaşıverdik. Tosuncuk bile ülkeye döndü. Sen bana dönmedin yarim.
Sen nereden buluyorsun lan bu lafları?